Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere altıncı sınıflar Arapça ders kitabımızın elli dördüncü sayfasından itibaren alıştırmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. altıncı alıştırmamızda istemi' dinle, ile saati, saatleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra üktüp yaz, rakama sa'a, saatlerin rakamlarını yaz. Fit dairetil münasibe, uygun dairelere, kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Şimdi saatlerimizi okuyacağız. Saatlerin kaç olduğunu rakam olarak boşluklara yazacağız. Öncelikle Arapça sayılarımızı bir hatırlayalım. Neydi? Bakın. Arapça sayılarda bir, Türkçedekine benzer şekilde bir, iki, birin yanına bir tane çizgi atıyoruz. üç olduğu zaman iki tane çizgi atıyoruz. dört bu şekilde. beş yuvarlak şekilde. altı ikinin tam tersi. yedi yukarıya doğru. sekiz aşağıya doğru. dokuz Türkçedeki dokuza benzer bu şekilde. on ise bir yapıyoruz. Yanına nokta koyduğumuz zaman on oluyor. on bir iki tane bir yapıyoruz. on iki yaptığımız zaman da bir ve iki yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Arapçadaki sayılar soldan sağa doğru yazılıyor. Saatlerimizi okuyalım şimdi. Ondan sonra rakamlarını, dairelerini yazalım. Saatlerde müennes kullanıldığı için es-saatü, bakın müennes T var. Sa- sıra sayılarımız da ne yapacak? Burada müennes kullanılacak. Es-saatül vahidetü. Vahidun bir. Sıra sayılarında saat müennes olduğu için müennesi kullandık. Buraya bir yazdığımız zaman saat bir olmuş oldu. Es-saatü salisetü. Saat salise dediği için üç oldu. Es-saatül hamise. Bakın bu şekilde saat beş oldu. Gördüğünüz gibi burada iki ve şurada iki olacaktı. O atlandı. Bir de dört atlandı. Hemen söyleyelim nedir? Es-saatü saniyetü olsaydı saat iki. Es-saatu rabi'atü olsaydı saat dört olacaktı. Ancak onlar yok. Biz devam edelim. Var olanlarla idare edelim. Es-saatü sadisetü. Saatimiz altı. Bakın ikinin tam tersi. Es-saatü saminetü. Saatimiz burada sekiz oldu. Burada ne geçilmiş? Bir tane yedi olacaktı. Es-saatü sabiatü geçilmiş burada. Es-saatü Er-rabi'atü. Gördüğünüz gibi dört buraya kaymış. Tamam mı? Saat dört. Peki es-saatü saniyetü. Daha önce yazmıştım, söylemiştim. Neydi bu? Saat iki. Yani burada olacaktı ama karıştırılmış, buraya yazılmış. Şimdi ondan sonraki saatler geldi. Es-saatü saniyete aşrata. Tamam mı? Saniye iki demekti. Aşra on demek. Yani on ve iki birleşti. Saat on iki oldu. Es-saatü sabiatü. Saatimiz yedi. Daha önce bakın burada yedi vardı. Es-saatü tasiatü. Saat dokuz. Es-saatül aşiratü ve saat on. Birin yanına nokta koyduğumuz zaman sıfır oluyor. on. Son olarak da es-saatül hadiyete aşrate. Saat on bir. Evet, saatlerin yazılışları ve okunuşları, rakamları bu şekilde bir tekrar edelim. Es-saatül vahidetü saat bir. Es-saatü salisetü saat üç. Es-saatül hamisetü saat beş. Es-saatü sadisetü saat altı. Es-saatü saminetü saat sekiz. Es-saatü rabia saat dört. Devam edelim. Es-saatü saniyetü saat iki. Es-saatü saniyete aşrate saat on ikide ve on birde rakamların üzeri, saatlerin üzerindeki son harekelerin üstün olduğunu unutmayın. Diğerlerine bakın hep ötüre yapmıştık. Es-saatü şeklinde. Burada ise on bir ve on ikide son harekelerimiz üstün oluyor. Buna dikkat edeceksiniz. Değişmiyor çünkü. Peki Es-saatü sabiatü saat yedi. Es-saatü tasiatü saat dokuz. Es-saatül aşiratü saat on. Es-saatül hadiyete aşrate saat on bir. O zaman unutmayın. Öncelikle saat kelimesini söylüyoruz. Ardından da sayımızı yazıyoruz. Okurken de saat yedi, saat sekiz, saat dokuz şeklinde tercüme ediyoruz. Evet, şimdi üktüb es-saati saatleri yaz kema fil misal örnekte olduğu gibi saatler altlarına yaz diyor. Yukarıdaki saatlerimizin tamamını buraya yazacağız. Ancak size bir kolay yol göstereyim. Bakın birincisinde es-saatü Tutturuyoruz. Es-saatül vahidetü. Yani saat bir. Şuraya Türkçeden yazalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi burada hepsini buraya yazdığınız zaman sığdıramayabilirsiniz. Zaten bütün saatlerin başında es-saatü olacak değil mi? O zaman biz es-saatü bir defa gördüğümüz için bu aşağıdakilerin hepsine yazmanıza gerek yok. Ne yazacaksınız? Es-saatü zaten elde var. O yazılmış diye sayacağız. Sıra sayılarını şimdi yazarak saatlerimizi tamamlayabiliriz. Saat iki dediğimiz zaman ne diyecektik? Es-saatü es-saniyetü. Bakın bu şekilde saniyetü. Harekesini de böyle koyacaksınız. Birleştirme kurallarına göre. Elif, dal, zel, ra, z. Değil mi? Bunlar ne yapmaz? Birleşmez. O yüzden es-saatü es-saniyetü. Yine burada es-saatü olduğunu düşünüyoruz. Es-salisetü yazdığınız zaman da saat üç olacak. Burada üç tane noktaları unutmuyorsunuz. Es-saatü es-salisetü. Yine burada es-saatü var. dört diyeceğiz. Er-rabi'atü. Saatlerimizde sıra sayıları olduğu için muhakkak bu sayılarımızda ezberlememiz gerekiyor ki unutmayalım diye. Evet. Yine es-saatü burada var. El-hamisetü'yü buraya yazacağız. Ha, mi, se, tü. Ardından buraya geldik. Saat altı diyeceğiz. Es-saatü burada yazıyor diye düşünüyoruz. Es-sadisetü. Saat kelimesini öğrendik. Sadece öğrenmemiz gereken sayılar. Sayıları da birkaç kez tekrar ederek her gün iki üç tanesini ezberleyerek çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Daha sonra yediye geçtik. Es-saatü burada var. Es-sabiatü. Evet, bu şekilde Es-sabiatü. Saat sekiz. Es-saatü yazıyor burada. Es-saminetü. üç nokta koyuyoruz buraya. Es-saminetü. Hep sonları ötüreli kaça kadar? ona kadar. dokuz yazacağız. Es-saatü et-tasiatü.
Bu da saat dokuz demektir. Et-tasiatü. Saat on neydi? Es-saatü el-aşiratü. Evet, bu şekilde. El-aşiratü. Evet, on bir ile on ikinin özel bir durumu vardı. Ne demiştik? Son harekeleri üstün olacak. Es-saatü yazdıktan sonra el ha di yete aşrate. Saat on bir. Son harekelerini burada üstün yapacağız işte. El hadiyete aşrate. Saat on bir. on ikide de aynı şekilde Es-saatü yazdık buraya. Es-saniyete aşrate. Saat on iki yazmak için de yine son hareketleri ne yaptık? Üstün yapmış olduk. Saniyete aşrate. Evet, tekrar edelim. Es-saatül vahidetü saat bir. Es-saatü es-saniyetü saat iki. Es-saatü salisetü saat üç. Es-saatü rabiatü saat dört. Es-saatül hamisetü saat beş. Es-saatü sadisetü saat altı. Es-saatü sabiatü saat yedi. Es-saatü saminetü saat sekiz. Es-saatü tasiatü saat dokuz. Es-saatül aşiratü saat on. Es-saatül hadiyete aşrate saat on bir. Es-saatü saniyete aşrate de saat on iki şeklinde yazmış olduk. Geçelim sekizinci alıştırmamıza. İstem'i dinle ile saati saatleri ve kütüpha yaz hasebe suveri resimlere göre kema fil misal örnekte olduğu gibi sümmekraha sonra onları oku. Şimdi saatlere bakacağız. Burada yeni bir kelime öğreneceğiz. Şuraya yazıyorum. Saat buçuk demek için nısıf kelimesini öğreniyoruz. Hani ilk bir önceki dersimizde nısıf, yarım kelimesini öğrenmiştik ya. İşte şimdi o işimize yaradı. En nısfı otuz demektir, yarım demektir, buçuk demektir. Saatlerde biz mesela buraya bakın bir buçuk deriz. biri otuz geçiyor demeyiz değil mi? O yüzden altlarına bakın nasıl yazıyor. Es-saatü vahidetü saat bir. Araya vav getiriyor. Bakın şuradaki vav V demek geçiyor anlamına gelir. Tamam mı? Şurası V olduğu zaman geçiyor. Yani nısfı otuz geçiyor. Biz buna ne deriz? Saat bir otuz. Yani bir buçuk diyoruz. Diğerine geçelim. Burada da saat on bir otuz yani on bir buçuk diyeceğiz. Hemen yavaş yavaş altlarına yazalım. Bakın öncelikle Es-saatü kelimesini yazacağız. Bütün saatlerde bu kelimeyi yazacağız. O yüzden bunu birkaç kez yazın, unutmayın. Es-saatü. Türkçedekinin aynısı zaten. Saat saattir. Daha sonra kaçmış? on bir. Önce on bir yazıyoruz. Es-saatü el-hadiyete şu şekilde aşrate aşrate harekesini koyalım. El hadi hadi yete aş ra te. Kaç oldu? Saat on bir. Ama bu otuz geçiyor diyeceğiz. Altına yazıyorum. Buraya sığmaz çünkü. V yapacağız öncelikle. V en nısfı. Yani bir buçuk demek için bu şekilde ve nısfı. Saat bir otuz şeklinde bu şekilde yazacağız. Diğerinde ise bakın burada saatimiz dokuz otuz. O zaman ne yapacağız yine? Es-saatü yazacağız değil mi? Es-saatü. Sin için iki tane diş yapıyoruz. Ayının kuyruk kısmı gitti. T'yi de böyle yapıyoruz. Es-saatü. Saat. Öncelikle dokuz diyeceğiz. Et-tasiatü. Et-tasiatü. Kaç oldu saat? dokuz. Yeterli mi? Yetmez. Çünkü dokuz otuz diyor. O zaman yine altına ve en nısfı yani buçuk, dokuz buçuk olduğunu ne yapacağız? Yazmış olacağız. Saat dokuz otuz. Tamam. Evet, burası bu şekilde. Şimdi aşağı kısma bakalım. Orada hangi sayılarımız var? Hemen onları da altlarına güzel güzel yazalım. Burada da bakın saat bir buçuk. Hemen bir otuz yazıyoruz buraya. Ne yazacağız öncelikle? Es-saatü.
Bu şekilde yazdık. Es-saatü harekesini koyduk. Bir neydi? Vahide. El vahidetü. Vav'dan sonra birleşmediği için ne yapıyoruz? Ayrı yazıyoruz. Daldan sonra da birleşmez. El vahidetü. Saat kaç oldu? Saat bir ama buçuk diyor. Hemen altına özellikle yazıyorum unutmayın diye bakın. Ve nısfı. Yani saat bir buçuk olduğunu ne yaptık? Bakın hemen altına yazdık. Evet, gelelim buraya. Burada da saat altı buçuk. Peki bunun Arapçası nasıl yazılacak? Hemen onu da yanına yazalım mı? altı neydi? ikinin tersi şu şekilde. iki nokta koyduk. otuz yazarken de önce üçü yazıyoruz. Yanına nokta koyuyoruz. Bakın bu şekilde altı buçuk. Yine es-saatü yazacağız şu şekilde. Es-saatü. Evet. Saatten sonra kaç olduğunu yazacağız. altı diyor. Es-sadisetü. Es-sadisetü. Yetti mi? Hayır. Buçuk diyeceğiz. Ve nısfı. Tamam, bu şekilde yazacağız ki saatin altı buçuk olduğunu cümle alem duysun ve bilsin. Tamam. Geldik saat on otuza. Yine Arapça yazalım. bir nokta. Arasına iki nokta koyuyoruz. otuz içinde böyle yapıyoruz. Saat on otuz. Es-saatü harekesini koyalım. Es-saatü on neydi? El-aşiratü ayın yaptık. Şın, ra ve t. Es-saatül a şiratü ve nısfı. Araya da vav koyuyoruz. Geçiyor demek için. Artık bunu öğrendiniz. Nısıf neymiş? Buçuk, otuz, yarım anlamına gelen bir kelimemiz. Burayı da tamamladık. Geçelim aşağı kısma ve son kısmımızın saatlerini yazmaya. Son bölümde de yine saatlerimizin buçuk şekilleri var. Bakın burada neymiş saat? on iki otuz. Şu şekilde yazalım. on iki otuz. Ne yapacağız? Es-saatü yazıyoruz öncelikle. Tamam mı? Es-saatü. Kaç? on iki. on iki neydi? Es-saniyete Es-sani yete aşrate. Harekelerin üstün olduğuna dikkat edin, son harekelerinin. Aşrate. Buna mebni denir. Yani son harekesi değişmeyen kelimeler demektir. Ama buçuk dediği için altına da ve nısfı, saat on iki buçuk diye yazdık. Burada da saatimiz üç otuz. Bu şekilde yazıyorsunuz. Yine es-saatü dedik. Ardından üç buçuk salisetü, es-saatü salisetü, saat üç ama buçuğu da var. O zaman aşağıya ve nısfı bu şekilde yazdık. Ve nısfı. Tamam. Ve geldik dört buçuğa. Dört otuz. Es-saatü er-rabi'atü ve nısfı. Normalde Arapça bu şekilde önce harfleri yazılır, ardından noktalar konur, harekeler konur. Bakın. Es-saatü rabi'atü ve nısfı. Saat dört otuz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece saatler konusunu da sizlerle beraber yapmış olduk. Diğer dersimize görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.